Başladı. Ben gidiyorum.
Çocuklar merhaba. Bugün sabah size bahsetmiş olduğum EBA TV'den izlemenizi istediğim tam ve yarım saatlerle ilgili videonun ardından size bunların gösterimiyle, yazılı olarak gösterimiyle ilgili bir video hazırlama gereği hissettim. Şimdi bir genel olarak tekrar edelim. Biliyorsunuz bizim bir akrebimiz vardı, kısa. Bir de yelkovanımız vardı, uzun. Ve bu eğer saatte bu şekilde oluyorsa, yani akrep ve yelkovan bu şekilde gösteriliyorsa bu tam saatleri gösteriyordu. Biliyorsunuz saat kadranının, yani şu gördüğünüz yuvarlağın ya da dikdörtgeninin bu şekilde bir saatse içinde birden başlayıp 12'ye kadar 12 bölüme ayrılmış bir skala görüyoruz, bir alan görüyoruz. Yani bir alanı 12 parçaya bölmüşler. Buna göre şimdi biz de bunu gösterelim. 7, 8, 9, 10 ve 11. Bu bizim bir saatimiz dediğim gibi. Bunun üzerinde iki tane gösterge var. Bir tanesi kısa ve bir tanesi uzun. Kısa olanı dedik ki akrep saatleri gösterir. Uzun olanı, yani neredeyse o saattir saat. 3'te ise 3'tedir, 5'te ise 5'tedir, 9'da ise 9'dadır. Yelkovan ise yelkovan dakika. Hece sayılarına göre aklınızda kalsın istiyorum. Bu da dakikaları gösterir yelkovan. Ama bunu gösterdiği sayıya göre 2 değildir, 3 değildir, 4 değildir yelkovanın gösterdiği. Her bir aralık, saatin içindeki her bir aralık 5 dakikayı gösterir. Şimdi beşer beşer her aralığı sayacağız çocuklar. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 ve 60. Demek ki yelkovan bir kere dolaştığı zaman 60 dakika geçiyor. 60 dakika geçiyor. Ve o bir kere böyle dolaşana kadar saati akrep sadece bir rakamdan öbür rakama kadar gidebiliyor. Bunu bir kere kendi evde yaptığımız saatlerle de gözlemleyelim. Yelkovan dakikayı gösterir dedik. Akrep saati gösterir dedik. Bunu aklımızda tutalım.
Tamam mı? Şimdi şu gördüğümüz bize yelkovanın hep 12'de olduğu kısımlar bize tam saatleri gösteriyor. Tam saatleri. Tam saatlerde dedik ki yelkovan hep 12'dedir. Akrep eğer 3'te ise saat 3, 4'te ise saat 4, 5'te ise saat 5 gibi değişir. Bunu yazılı olarak nasıl gösteririz? Saat tam 3 diyeceğiz. Saat tam 3 derken 3 diyoruz, nokta koyuyoruz. Eğer tam saat ise, yani yelkovan 12'de ise 12 yerine 0, 0 yazıyoruz. Bu bize tam 3 demektir. Saat tam 3. Dikkat edin çocuklar, size verdiğim ödevlerde bazen bu nokta olmayıp iki nokta üst üste oluyor ama doğru gösterimi noktadır. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Şimdi yine 12, 6. Bunu çizerken böyle çiziyoruz, kolaylık oluyor. 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10 ve 11. Şimdi yine ortada tam merkezde bir nokta var. Buna bir akrep, bir de yelkovan çizeceğim. Şimdi akrep eğer tam saatse yelkovan, yani dakikayı gösteren uzun gösterge mutlaka 12'nin üstünde olacak. Akrep hangi sayının tam üstündeyse saat o olur. Şimdi akrebimiz böyle göstersin. O zaman saatimiz tam olarak ne olacak? Tam 9. Tam 9 demek 9 nokta ne dedik? Yelkovan için tam 9. Şimdi tekrar ediyorum. Bu arada sadece bir nokta olacak. Size verdiğim ödevlerdeki kağıtlarda da bazen iki nokta var. Bunu kesinlikle bu şekilde tek nokta olarak düşünün çocuklar. O yanlış bir gösterme. Şimdi bu tam saatleri gösterdikten sonra yarım saatlerle ilgili birkaç tane alıştırma yapalım. Şimdi yarım saatler. Şöyle diyelim. Yine bir kadran gösteriyoruz. 12, 6, 3, 9. 1, 2, 3 burada var. 4, 5, 6 burada var. 7, 8, 9 burada var. 10 ve 11. Şimdi biraz önce demiştim ki yelkovan hangi sayının üstündeyse o sayı söylenmez. Her biri 5 dakika olan Dakikaların üzerinde ilerleyerek gider yelkovan. Şimdi yelkovanın ifade ettiği değerleri bulmak için beşer beşer sayıyoruz tekrar. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 ve 60. Şimdi yelkovan burayı tamamen dolaştığında 60 dakika, 60 dakika ilerlemiş olacak. Bu da bir saattir çocuklar. Bir saattir. O bunu dolanana kadar akrep ancak mesela 4'te ise 5'e gelir, 5'te ise 6'ya gelir. Şimdi bunu yaptık, bunu öğrendik tam saatlerde. Yarım saatlerde yelkovan 12'de değil, tam bu kadranın yarısına kadar gelmiştir. Şimdi şöyle bölelim tam. Ne yaptık? 12'deydik. Geldi, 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 yarıya geldi. Yani yelkovan 12'den 6'ya geldi, yarım saat geçti. Yarım saat geçti. Buradan geldi, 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 yarım, buraya geldi, yarım saat geçti. Diyelim ki akrep ise yelkovan tepedeyken tam 2'de ise yelkovan 6'ya indiğinde 2'den 3'e gelene kadar tam ortaya gelecek. Yani buraya. 2'den yola çıktı ama 3'e tam gelemedi. Tam ortasında 2'den çıktı, 3'e gelene kadar yelkovan çabuk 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 buraya kadar geldi. Akrep saati gösterecek ama tam 2 değil, tam 3 değil. İkisinin tam ortasında. Yelkovan da buradan çıkmış, tam kadranın ortasına gelmiş. Bakalım kaç dakika gelmiş? 5, 10, 15, 20, 25 ve 30 dakika gelmiş. O zaman 2'den saati nasıl göstereceğiz yazılı olarak? 2'den çıktı, 2'den çıktı. Evet. Sonra kaç dakika gelmişti buraya? Tekrar sayıyoruz. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 dakika geldiği için buraya 30 yazıyoruz. Yani saat 2:30. Ama aynı zamanda biz buna ne diyoruz? 2 buçuk. Buçuk yarım demektir çocuklar. Yarım. Biliyorsunuz biz kesir kavramında yarımı öğrendik. 2 buçuk şu demek, 2 olmuş, bir de yarım saat geçmiş. 3 olmasına yarım saat var. 2'yi yarım saat geçmiş, 3 olmasına yarım saat var. Şimdi bir tane daha örnek yapalım.
Yine 12, 6, 3, 9. 1, 2, 3 var. 4, 5, 6 var. 7, 8, 9 var. 10, 11. Şimdi yine tam merkezinde bir noktamızı belirleyelim. Bu yarım saat dediğimize göre mutlaka yelkovan nerede olacak? Dakika. Yelkovan nerede olacak? Mutlaka 6'da olacak. Uzun olan yelkovan. Kısa olan akrep. Akrep tam sayının üzerinde olamayacak. İki sayının arasında olacak. Neden? Çünkü yelkovan yola çıkmış, yarım saat ilerlemiş. Yani diyelim ki 9'dan yola çıkmış, 10'a doğru gitmiş. Ne 9'da ne 10'da, tam ortasında. Şimdi saatimiz kaç? 9 mu? Hayır. Çünkü yelkovan 12'de değil, 6'ya gelmiş. Zaten akrepte tam 9'u göstermiyor. 9 ile 10'un arasında. 9'u geçmiş, 10 olmamış. Ne diyeceğiz? 9. Peki yelkovan kaç dakika geçmiş? Şimdi bir 9'umuzu yazalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Yelkovanımız da 30 dakika olmuş. O zaman saatimiz kaç burada? 9 buçuk. Bunu sizinle paylaşmak istedim. İnşallah anlatabilmişimdir canım çocuklarım. Sizi çok özledim, öpüyorum.